Evet arkadaşlar, bu gece size güzel bir yaz kızartması yapacağım. Patates, patlıcan, biber, domatesleri rendeleyip sos yapacağım. Sarımsaklı yoğurtlu misler gibi bir kızartma yapacağım arkadaşlar. Tavamızı da koyduk. Yağımızı koyup patlıcanları suya bastım. Kara suyu çıksın diye. Patatesler kararmasın, biberlerim suda. Domatesler yıkandı, rendelenecek. Hadi bana kolay gelsin arkadaşlar. Bismillah diyerek başlıyorum bu geceki menüye. Patateslerimizi attık arkadaşlar. Biraz şöyle bir tuz atalım. Güzelce. Halka halka doğradım onları, yıkadım. Kızaracak arkadaşlar. Sırayla kızartacağım. Patates, patlıcan, biberleri yıkadım. Burada suyunu aldırmak için bez koydum. Domates sosum için de domateslerimi rendeledim arkadaşlar. Güzel bir kızartma tarifi. Yoğurtlu, bol sarımsaklı. Leziz mi leziz arkadaşlar olacak. Bir tava kızardı. Bunları şimdi çıkaracağım. Bir tava kızarttım arkadaşlar. İkinci tavaya attım. İki tava patates. Burada da patlıcanlarım tuzlu sudan normal suya aldım arkadaşlar. Tekrar yıkayıp kızartacağım. Biberler de suyunu çeksin, burada yıkadım onları. Sırayla aşama aşama gidecek arkadaşlar kızartma kat kat. İkinci tavada kızardı arkadaşlar. Patlıcanlara sıra geliyor. Patateslerimiz oldu. Patlıcanları attık arkadaşlar. Şimdi patlıcanları kızartıyorum. İkinci tava patlıcanlar da kızardı arkadaşlar. Üçüncü tavaya attım. Patlıcanlar kızardı arkadaşlar. Altında patatesler. Biberleri attım arkadaşlar. Son tava biberleri attım arkadaşlar. Biberler kızardıktan sonra soslarını yapacağım. Patlıcanlarım da kızardı. Altında patates arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sona iyice yaklaştık. 3 kat oldu. Patates, patlıcan, biber. Kat kat kızarttık, onları üst üste dizdim. Burada da domates sosum arkadaşlar. Biraz tuz verelim arkadaşlar, lezzetlensin. Güzelce kaynatacağız. Suyunu çekecek. Sarımsaklı yoğurdunu yapacağım arkadaşlar. Sarımsaklı yoğurdu döktükten sonra sosu üstüne vereceğim.
Tam bir yaz menüsü arkadaşlar. Lezzetli. Biraz uğraştırıyor kızartma ama değer. Bu lezzete değer. Ben bayağı da kızarttım. Ama fark etmez. Kalsa da sabah kahvaltıda da gidiyor bu kızartma arkadaşlar. Güzel bir sos oluyor. Sarımsağım var, rendeleyeceğim. Yoğurda katacağım arkadaşlar. Üstüne yoğurdunu döküp en son sosu vereceğim arkadaşlar. 4 diş sarımsağımızı rendeledik arkadaşlar. Unu katacağım. Tek elle gösteremediğim için. Şöyle tuzunu da atalım biraz. Yoğurdumuzu lezzetlendirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kızartmalarımızı yaptık. Yoğurdumuzu sarımsakladık. Ve bir güzel soslayacağım arkadaşlar şöyle. Ben böyle soslamaya devam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sarımsaklı yoğurdumuzu da verdik üstüne. Şimdi bir sosunu vereceğim arkadaşlar. Domates rendeledim. Güzelce kaynattım. Biraz da biber salçası ekledim arkadaşlar. Lezzetlensin diye. Şöyle süsleyeceğiz arkadaşlar sosla. Hem lezzetlensin hem süslensin arkadaşlar. Bizim Trakya'da buna borana da derler arkadaşlar. Doğrayıp da yaparız biberleri. Patlıcanla yaparız, sarımsaklı yoğurtla. Ben bu sefer böyle yaptım. Bir değişiklik olsun. Ben süslemeye devam arkadaşlar. Görüntüsüyle, tadıyla harika. Tam bir yaz menüsü arkadaşlar. Kızartma yapıldıktan sonra her taraf silinmiştir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı bir uzun sürüyor kızartma, batırıyor yaparken. Onları da temizledim. Ve misimizi de yaptık yemeğimiz. Hem görünüşü güzel, lezzetli. Tam bir yaz menüsü arkadaşlar. Harika. Yapanlara kolay gelsin arkadaşlar. Afiyet olsun. Bizlere de afiyet olsun.